Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre.
Ben Mert.
Bugünkü görevimiz yaylada guguvaga aramak. Bizim tabirimizde guguvaga mantar kimisine göre, herkese göre değişiyor. Bize göre guguvaga bulduğumuz zaman zaten görüntüleri sizle paylaşacağız. Tam bir doğa harikası. Duman olabilir ama inanın böyle gözle görülmeye değer yer yani. Güneş olduğu zaman inşallah bir gün güneş olduğu zaman da etrafı bir çekeriz. Sular berrak. Yani müthiş. Yürümek bile inanın zevkli yani. Şu anda Guguvagalara doğru yol almaktayız. Biliyorsunuz her güzel şeyin bir zor tarafı var. Mecbur yürüyeceğiz. Biraz yanlarına kadar gitmemiz lazım zaten. İşte uzağa çekebilirsin. Şurada var bak, iki tane gözüküyor. Eğer bizim tabirimizle eşek dikeni mi dedik biz, ne dedik ona? Puf mu? Puf değilse göreceğiz. Bakacağız yani.
Samistal yaylasının, Samistal yaylasının, neden erimez karı, neden erimez karı? Ben sevdim alamadım, sevdim da alamadım. Böyledir dünya hali, böyledir dünya hali. Ben sevdim.
Puf mu? Puf mu la bu guguvaga mı? Puf mu oluyor bu? Yok.
Puf abi o.
Oh.
Bu bir tekme at ona.
Şu guguvaga ha.
Bu da puf abi.
Moralim bozuldu. La. Evet, pufa vurmanın sonucu. Pufa vurmamak lazım. Görüyorsunuz, pufa vurmamak lazım.
Pufa vurmayın buraya geldiniz mi?
Şu taşın orada bir tane daha var.
Buldun mu?
Abi bir tane var ama bu altı siyah olan mı, güzel olandan mı bilmiyorum ki. Evet, bu da.
Odur odur.
Evet. İşte sonunda başardık. Bulduk. Yaşasın. Allah'ım bu kadar gezmenin üstüne. Kuku bak ama bu şey değil de yenilecek olanlardan he.
Aynen aynen.
Yavrusunu da alalım. Evet. Şunları da alalım. Ha aşağıda da var kanka bir de bir iki tane. Ha bunlar ama sanki şey.
Yok guguak onlar da abi.
Kukuvaga da.
Al al.
Ama bu puf değil abi.
Yok yok al.
Emin misin?
Hı hı.
Şeysini bunları zaten koparma hele mi?
Al ya.
Saplarını.
Yok yok. Şu anda yeni hedef gözümüze kestirdik, gidiyoruz. Evet.
Ya biraz da olsa çalışmalarımızın yani yürüyüşlerimizin karşılığını almak güzel bir şey. Yani yalan yok, biraz da olsa.
Emre abi poşet aldın mı?
Ya öyle bir heves ki poşet almaya unutmuşuz. Çözüm bulmamız lazım. Koymak için ha bu fesi olur mu?
Bakalım olabilir yani.
Koy abi fesinin içine onları bari da.
Dur bakalım.
Ha öyle koy.
Oldu yani ha, güzel.
Tamam, demokraside çarele tükenmez.
Evet.
Ha onlara bir bakalım ya, onları çok merak ettim ya.
Elinden. Evet. Gidiyoruz.
İnşallah hüsran çıkmaz sonu ya.
Ama şu anda biraz yaklaştıkça hüsran gibi geldi bana.
Çöp mü lan acaba?
Evet. Dın dın. Dın dın.
Burada yok. Guguvaga mı?
Aha.
Emin misin? Puf. Puf çıktı. O da puf. Dünyanın derdine kim ağır diyor? Demek kimse benim gibi sevmiyor. Unutulmaz ondan geçen günlerim. Anlatmaya kelimeler yetmiyor. Oy bir sevda dur yüreğimden çıkmayı. Kimse onun gibi candan bakmayı. Nereye gitsem kurtulamadım ondan. Hatıralar peşimi bırakmayı. Hatıralar peşimi bırakmayı. Oy bir sevda dur yüreğimden çıkmayı. Kimse onun gibi candan bakmayı. Nereye gitsem kurtulamadım ondan. Hatıralar peşimi bırakmayı. Hatıralar peşimi bırakmayı. Oy ah anılar anılar. Anılar arkadaş, şu yaylalarda neler yaşadık çocukluğumuzda anlatmaya doyamam.
Yayladan gelen atlar yol kenarından otlar. Yayladan gelen atlar yol kenarından otlar. Yatma göğsün üstüne kız sinirlerim patlar. Emi ne emine gelemi ne emine emi ne emine gelemi ne emine. Allah yanlış edeni kosun cehennemine, kosun cehennemine.
Evet abi.
Evet. Yavaş yavaş emeklerimizin karşılığını almaya başladık. Bu güzel bir şey. Bayağı bir yol yürüdük. Yayla yukarıda zaten belli. Evet. Bir tane daha bulduk. Fesimde de var biraz. Yani bize yetecek kadar var şu an ama biraz daha devam edeceğiz. Buralara indik. Ayaklarımız ıslandı. O yüzden biraz daha devam etmek zorundayız. Şimdi şöyle bir bulduğumuz guguvagayı da koparıyoruz. Evet. Evet, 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 evet.
Evet, 10 numara.
Bu da iyi gibi duruyor yani. İnşallah öyledir. Tabii bu mantar toplarken çok dikkat etmek lazım biliyorsunuz. Yani böyle ezbere her bulduğumuz yenmiyor. Sıkıntı oluyor biliyorsunuz. O yüzden dolayı biz burada uzmanı var. Yaylada büyümüş insanlar var. Onlara uzmanlarına gösteriyoruz tekrardan bunları. Ondan sonra yiyoruz. Ama bunlar evvelallah iyi yani belli. Buradan belli yani bak. Belli.
Evet.
Evet. Yolumuza devam ediyoruz. İşte geldiğimiz yolu döneceğiz. Görüyorsunuz, göster. Yukarı doğru hem araya araya hem de geldiğimiz yolu döneceğiz geri. İşte bu işin zor tarafları da burada ama inan ki zevkine değiyor. Gidebiliriz. Çile! Ah, çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile, Allah çile bülbülüm. Dananam. Ya Mert, şuradaki beyaz bir şey kafama takıldı ya. Ne yapalım ya?
La haydi.
La haydi anası satayım, gidip bakacağız lan.
Haydi ya. La haydi ya.
Ne kadar yorulsak, ölsek de gidip bakacağız lan.
La haydi ya, ne olacak ya?
Yürü lan.
Abi burada batmayalım.
Anam bataklık.
Abi.
Yolumuz çile.
Dön gel abi.
<laughs> Yok dönmem, dönmem.
Dön.
Dönmem, bu yola çıktık. Ha buradan gidecek.
Abi az daha yukarıdan gidelim.
Anam batmayalım lan.
Batma abi bak.
Batarsak. Oğlum batarsak bizi eskavatör de çekemez ha. Biz sade zayıf adamlar biliyorsun ya.
<laughs>
Çok zayıf adamlarız biz. O yüzden yukarı biraz gidelim bakalım. Oradan bir yer bulabilir miyiz?
Buluruz abi oradan, haydi.
Vay anam anam.
Gelip beni benden aldın, bu başıma bela saldın, hırsız gibi benden çaldın. Yıllarımı ver bana, yollarımı ver, bağımda kopardığın güllerimi ver. Gelip beni benden aldın, bu başıma bela saldın, hırsız gibi.
Benden çaldın, yıllarımı ver bana, yollarımı ver. Bağımda kopardığın güllerimi ver.